Var mı abi?
Kardeşlerim, kardeşlerim, tek bayrak dedik. Bir de tek vatan diyoruz. 780 bin kilometre kare tek vatan. Dördüncüsü tek devlet. Bu ne demek? Yani devletin içinde paralel devlet olamaz. Devletin içinde paralel devlet kurmaya gayret edenler bilsinler ki karşılarında bizi bulacaklardır. Bu hangi meşrepten olursa olsun, hangi mizaçtan olursa olsun, kim olursa olsun karşılarında bizi bulacaklardır. Bu ülkede devletin içinde hizmeti kalkıp da istismar etmek suretiyle, cemaat istismar etmek suretiyle tertemiz kardeşlerimizi maalesef bu ülkede bölmeye gayret etmek suretiyle onlar üzerinden rant elde etmek isteyenler bilsinler ki karşılarında bizi bulacaklardır.